Mini mini yap, mini mini. Mini mini mini. Herkese merhaba. Biz giyindik, süslendik. Bugün kuaföre gidiyoruz. Kuaförde görüşürüz. Yuna, arkadaşın mı senin?
Çağla? Hadi ayrılıyoruz Çağla.
Kuaföre geldik. Anne kız saç kesimi yapacağız ama Yuna durmuyor tabii ki. Yuna bak bir. Yuna'nın da şu liliklerini keseceğiz. Lilik. Lilik. Nazlı yarim durmuyordu. Yuna bir bak. Kıt kıt kıt. Gelmişken kaşları da aldırdık. Bakın burayı göstereceğim. Çok güzel. Teyzemiz de burada. Saçları yapılıyor. Biz de buralarda geziyoruz. Size biraz etrafı göstereyim. Burası harika değil mi ya? Böyle pembiş pembiş. Çok bayıldım. Harika. Evet, saç şu an karar verdik nasıl kesim yapacağımıza. Şimdi boya yapılacak önce. Ondan sonra da kesim olacak. Yalnız gerçekten kuaför çok güzel değil mi ya? Tam böyle kendini güzelleştirme mekanı. Evet, uzaylı zeki olma yolunda ilerliyorum. <laughs> Yuna da uyudu. Yuna uyurken saçları kesiliyor. Kuşum.
Beklemece. Melis saçını göstersen de videoda. Melis'in saçları çok güzel oldu. Şu örüğünü de göster. Ben hala uzaylı Zeki gibi. Şurada gözükelim. Çünkü canımız öyle istedi.
Canımız
<laughs>
Sallama sevmem ben. Hiçbir zaman.
Teşekkürler. Tamam.
Şimdi durulayım, sonra saçını yıkayacağız. Şampuan yapacağız, sonra boyayacağız.
Gözlerim yandı ya.
Ha yakar. Biz alıştık da.
<laughs>
Önce şu ilacı. Su da koyduk sanki. Tamam, su koyabilirsin bayağı. Sıkıntı yok. Koyabilirsin. Saçı açmasın da.
Kesim zamanı. Süper.
Boyu nasıl? İyi değil mi?
Hı hı.
Mükemmel.
Minnoş Yuna.
Bunun ağzını sıkı.
Bitti. Böyle. Nasıl olmuş?
Kamerayı görünce çocuk bir şey yapmıyor.
Yuna. Evden ne kadar dağınık. Bana bir makyaj yapar mısın? Onu mu takacaksın? Hadi tak. <laughs> Takamadı. Hadi tak. Sen mi taktın? <laughs> Saçıma peruk takmışım gibi durmuyor mu ya?
Anne.
Çok peruk gibi olmasın demiştim ama gene peruk gibi oldu. <laughs> Saçımın kalınlığından dolayı. <laughs> Biz eve geldik. Üstümüzü değiştirdik. Yemek yedik. O anlarda çekemedim çünkü paldır küldür olduğumuz için eve paldır küldür daldık resmen. Öyle oldu işte. Nasıl, beğendiniz mi saç değmişi? Yunan da önleri kestirdi ki <laughs> hiç durmuyor. Orada bile beni rahat bırakmadı. Öyle işte. Yuna ile birlikte yeni şeyler deneyimlemiş olduk. Saçımı nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Eğer beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Niye? Niye beni çekiyorsun?
Nasıl olmuşum?
Çok güzel oldu.
Dur, burada güzel çıkmıyor. Işık kötü.
Şunları silsene. Oo. Biraz şey.
Nasıl olmuş saçlarım?
Çok güzel olmuş.
Doğruyu söyle.
Evet, iyi. Sen
Peruk gibi durmuyor mu? <laughs> Böyle yapınca peruk gibi duruyor. <laughs>
ilk hamile zamanında böyleydi.
Evet. Yeniden böyle yaptım. Bu saçı çok kullanamamıştım. <laughs> Yuna da kestik. Bak.
Bu da benim yeni işim oldu.
Evet ya.
Bu arada ben başka firmaya geçtim.
Teo'nun. <laughs>
Türk firmasına çalışıyorum.
Evet. Öyle işte. Şimdi akşam yemeği zamanı. Değil mi? Mem. Onun maması burada. <laughs> 그거 안 돼. 응? 응? <laughs> 맛있어? 이나 맛있어? <laughs> 먹지 마, 이거. 응. 응.
맛있어? Yap. 아, 맛있어. 맛있어? 응. <laughs> 이거 뭐야? 마늘. 이거 뭐야? 이거 뭐야? 마늘. 마늘. 네.